Normalde öğrenciler bunları karıştırıyorlar. Hocam ne zaman desem I am ya I am not, ne zaman desem I ya I don't. Okey? Bir dakikada sana söyleyeceğim. İyi dikkat et. Her zaman diyeceksin ki ben değilim. Diyeceksin I'm not. Mesela ben hasta değilim diyorsun. I'm not sick. Ben hasta değilim. Diyeceksin mem ya mem içinde olur. Mem ya mem. Mesela ben çalışmam diyorsun ki I don't work. Ben çalışmam. Ben yemem. I don't eat. Ben içmem. I don't drink. Ben zengin değilim. Demiyorsun ki I don't rich. Ben zenginmem olur. Ben zengin değilim. I'm not rich. Okay? Ben mutlu değilim. Olur. I'm not, aferin, happy. I'm not happy. Ben mutlu değilim. Ben yorgun değilim. I don't tired desen olur. Ben yorgunmam, ben yorgunmam ki hiç anlamı yok. Diyeceksin I'm not tired. Bu cümleyi de yüksek sesle sen söyle. Eğer benim kontrol etmemi istiyorsan yorumlarda yaz.